Merhaba arkadaşlar. Wi-Fi pentest'i böyle göstere göstere yapamayacağız yani, biliyorsun. Topluluk kuralları gereği. Onun yerine birkaç şey göstereceğim. Elimde gördüğünüz şey bir Wi-Fi adaptör. İnsanlık tarihi kadar eskidir. Bunu böyle takıp bunu da ağzımıza sokuyoruz. Nutella ile beraber çekmeye başlıyoruz gençler artık. Ya benim var ya, yaşlandıkça esprilerim böyle 53 yaş fizik hocaları gibi oldu ya.
<laughs>
Böyle hani emeklisi gelmiştir, hala ders veriyordur okulda. Nutella hem gençler. Konu Wi-Fi ağ saldırıları, nasıl korunabiliriz, neler yapabiliriz, nasıl cihazlar kullanabiliriz atakları gerçekleştirmek için. Aynen Wi-Fi güvenliği, hangi tool'ları kullanıyoruz bu işlemleri yaparken? Benim size göstermek istediğim aslında tamam, her şey 10 numara. Yalansa yalan değil ulan. Donanımsal siber saldırı araçları, işte kullanılan dongle'lar, işte atıyorum Wi-Fi adaptörden tut Bluetooth'si girebilir yani, şeye bağlı, amaca bağlı aslında yani. Şimdi gençler, bütün bu cihazlar aslında çok büyük risk diyecektim ki yani bu gördüğünüz terminal şu an arkadaşlarım Kali Linux terminali. Kendi terminalimizi kullanmamıza çok gerek yok. Her şeyi burada göstermek istiyorum. Dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. <laughs> Şimdi normalde bu Wi-Fi ataklarına, yani bir lokal ağın içine girebilmek için o ağın dışarıyla bağlantısı var mı? Buna bakmamız gerekiyor ve ofislerde, devlet dairelerine kadar, hatta işte evlerimizde şu an herkes bir lokal ağa sahip aslında. LAN ile bağlı olmasa çoğu bile cihaz aynı anda tek bir şeye bağlanıp, router'a bağlanıp hepsi birden kablosuz şekilde internet hizmeti alıyor. Gelişmişlik seviyenize de bakıyor biraz. Aslında bütün cihazlar bağlı olmayabilir ama zaman içinde bağlanacak yani, buna mecbur kalacaksınız. Kilo ölçümü yaptığımız tartılardan kullandığımız mikrodalga fırına kadar her şey bu sistemin içinde. Zaten artık internet denilen şey de ortaya çıktı. Yapay zeka teknolojisi de çok ilerledi ve bence bütün cihazlara bunu yavaş yavaş entegre etmeye başlarlar.
Drone mantığıyla olacak gibi ya. Kendi Wi-Fi'larını kendileri şey yapacak. İçeride çalıştıracak.
Evet, evet. Dronlar öyle zaten. Drone'dan görüntü alabilmeniz için drone size bir tane access point açıyor. Değil mi?
Aynen.
Kumandayla hem ona bağlanıyorsunuz, hem görüntü alıyorsunuz, hem kumanda ediyorsunuz aynı anda. Bu access point'i de başka araya girmeye izin vermiyor bu arada. Hiçbir şekilde SSH bağlantısı araya girmeye falan izin vermiyor. Tek bir porttan bağlanmana izin veriyor. Başka port açık değil. Ama bunlar da sızılabilir yani. Ben diyorum sinyalin olduğu, radyo frekansın olduğu her şey belli bir zafiyete sahiptir. Bu zafiyetlerden işte en büyüğünü de 2000'li yılların ilk çeyreğindeyiz.
Bak bu cihazlarla işte Wi-Fi adaptörleri, bunların sadece Wi-Fi'ye bağlanmaktan ibaret olmadığını, bu üzerindeki chipsetlerin işte bazılarının access point açabildiğini, injection yapabildiğini vesaire gibi. Şimdi bu sizin Wi-Fi adaptörünüz bu cihazınıza bağlı ya da eskiden bunlar bağlıydı aslında. Ev bilgisayarlarında falan daha çok kullanıyorduk. Ev bilgisayarlarında yoktu bu. Masaüstü bilgisayarlarda böyle bir teknoloji mevcut değildi. Masaüstü bilgisayarlarda kullanıyorduk. Bunları bağlıyorduk kasaya abi. Bilgisayar Wi-Fi oluyordu. Tamam mı? LAN kabloları çok böyle ayağa takılıyordu. Bilmem ne oluyordu. Modeme bağlamıyorduk. Bunu bağlıyorduk. Bu bizim için interneti çekiyordu. Bunun driver'ını kuruyorduk falan filan. Böyle bak bükülebiliyor. İşte yukarı kaldırıyorsun, aşağı indiriyorsun. Böyle bir anteniniz var diyelim. Bunu laptopa bağlıyorsunuz. Öncelikle bu anteninizin bazı testlerini yapmanız gerekiyor bu arada. Birazdan onları da göstereceğim. Injection testi vesaire tarzında şeyleri göstereceğim. Mesela sizin yerinize bilgisayarınıza işte şey alışverişini yapıyor, veri alışverişini yapıyor. Paket alıyorlar. Bununla mesela veri alışverişi yaparken arkadaşlar cihazınızla Wi-Fi arasında paket transferi yapıyor. Size geliyor ve sizden gidiyor sürekli olarak. Karşı taraf bir doğrulama istiyor. Siz o doğrulamayı sağlıyorsunuz. Doğrulamaya handshake diyoruz. Wi-Fi saldırıları da şu şekilde oluyor. Saldırgan kişi cihazınızı ağdan düşürme yoluyla authentication bağlanma, deauthentication bağlantıdan düşürme oluyor. Deauthentication saldırısı yaparak ağdaki cihazların tümünü düşürüyor. Genelde
Ve tekrar bağlanmasını sağlıyor.
evet ve tekrar bağlanmasını sağlıyor. Zaten cihazınız bunu otomatik yapıyor. Yani siz kendiniz ağdan düştüğünde cihaz tekrar bağlantı isteği gönderdiğinde sadece Wi-Fi sembolünün bir hareketini fark edersiniz mesela. Kapanır ya da açılır. Onu görürsünüz ama cihazınız zaten çoktan şifre paketini atmıştır. Şifre olan paketi göndermiştir. O paket doğrulandıktan sonra router size cihaza erişim izni veriyor. Bu arada da işte bu antenlere sahip saldırgan size deauthentication yaptıktan sonra internete bağlanma esnasında o attığınız handshake'leri havada yakalıyor. O paketleri yakalıyor. Kendi sistemini alıyor ve o paketler üzerinden word list ile brute force dediğimiz, geçen yayında bahsettiğimiz hata yapıp şifre karşılaştırmalarını yaparak sizin ağınızın şifresini bulmaya çalışıyor. Şimdi Man in the Middle Attack başka, Wi-Fi saldırıları, yani bizim şu anki konumuz direkt Wi-Fi şifre kırma olduğu için, çünkü Man in the Middle'ı Wi-Fi ağının içindeyken yapabilirsiniz. Yani o lokal ağa girdikten sonra ortadaki adam saldırısını rahatlıkla yapabilirsiniz. Hepsi için kullanılan tool'lar birbirinden farklı zaten. Eğer Wi-Fi şifrenize ulaşabilirse o şifreye artık ulaşmak çok zor. Çok eski saldırı türleri de var. Hala da sistemde var olan işte Pixie Dust, VPS pin saldırıları var. Mesela direkt VPS üzerine sizin VPS pininizi bulmaya yönelik ataklar ama ben VPS ile bağlanan cihaz bilmiyorum artık. Var mı hala Faruk?
Çok nadir ya. Ben de artık kafelerde falan görüyorum. Onlar da yeniliyor.
Aynen yani bizde zaten bilgisayar da VPS ile bağlanmıyor yani şu an artık. Ben bilgisayar üzerinde herhangi bir VPS bağlantısı göremedim.
Aynen.
Ama modemlerin üzerinde var galiba hala.
VPS'e geçiş var.
O anlık bağlantı sağlıyor herhalde. Şimdi bununla ilgili de arkadaşlar kullanılan birkaç tane tool var. Bunlardan bir tanesi aircrack-ng, bir tanesi de wifite. Ben hep söylüyorum wifite kullanın diye.
Yıllardır.
Yıllardır söylüyorum. Çünkü aircrack-ng çok böyle meşakkatli bir şey yani. İşte komut giriyorsun, şey açıyor, şeyi çeviriyor, monitör moda çeviriyor. Sonra komut giriyorsun, network'leri listeliyor. İşte network'teki şeyleri listeliyor. Ondan sonra komut giriyorsun, MAC adresini yazıyorsun. İşte onun üstüne işte SSID'yi yazıyorsun. Bir sürü böyle veri girişi yapıyorsun ve aşırı zaman kaybettiren bir şey yani. Bunun yerine her zaman wifite tavsiye ediyorum. Hani illa diyorsanız da ben aircrack-ng kullanacağım. Kullan kardeşim, engel olmayız. Hatta ben böyle bir şey yaptım. Aircrack-ng içinde dedim ki hani şöyle bir kitle var şimdi burada. Genelde kitle onlar da hep böyle 2000'lerin başlarından kalma teknikleri gösteriyorlar, affedersin. Şimdi sataşmış gibi olacak biraz ama kesinlikle sataşma değil. <laughs> Gerçekten yani hala root'la Kali kullanan insanlardan bahsediyoruz. Kurs tarihlerine baktığınızda yani zaten kullanılan birçok tool'un da artık repolarda bile olmadığını göreceksiniz. Mesela Mana Toolkit var mesela. Mana Toolkit repodan kaldırıldı ya. Sadece şeyde var. Abi NetHunter'da var. Yok, repoda yok artık yani hani. Değişik değişik olaylar. Sonra da ne yapıyor adam? Geliyor işte bakıyor şey cırt mesela bir Bettercap gösteriyorlar. Benim zaten hani bu yayınlara başlama sebebim de bu.
Her şey yarım yamalak ve arkası yarın şeklinde gösterildiği için ben çok sinir olup bu yayınlardan öncesinde yaklaşık bir 4-5 sene önce Telegram'a girdim. İsim vermeyecektim aslında. İsim vermeyeceğim, yine vermeyeceğim. Birinin sohbet grubuna girdim. Dedim ki o iş öyle olmuyor. Böyle 2-3 defa yazdıktan sonra beni çat diye bir gruptan çektiler hemen. Başka bir gruba. Abi gel burada konuş falan <laughs> tarzında. Çünkü herkes çok aç bilgiye ve ortalık çok karışıktı. Ondan sonra ben de bildiklerimi anlatmaya başladım. Bu bildiklerimden bir tanesinin içinde de ne var? TX Power ayarı var arkadaşlar. Bu çok ciddi bir ayar. Kimsenin asla bahsetmediği, ben duymadım şimdiye kadar. Sanki hepsinin kullandığı cihazlar kendinden böyle TX, RX ayarları yapılmış da şey yapılmış gibi. Sizin kullandığınız cihaz eğer normal, ya bu mesela senin, eğer bunu sen kendin optimize etmediysen bu elimdeki cihaz bile, biz her ne kadar bunu ağ ataklarında kullanıyor olsak bile bu cihaz şeydir abi. Normal bir internete bağlanmak içindir. Yani bunun bütün ayarları normal internete bağlanmak için normal ayarlar, herhangi bir şekilde hani herhangi bir şekilde sizin bununla herhangi bir hata gerçekleştireceğinizi düşünerek yapılmamış şeylerdir bunlar. O yüzden girip bunun mesela TX ayarlarını yapmamız gerekiyor. TX ayarını bir router'la aynı seviyeye getirmeniz gerekiyor. Biz bunu genelde 30'a sabitliyoruz. 30'a sabitlediğimizde bu hani yaşadığınız sıkıntı var ya, Bettercap kullanıyorsunuz mesela.
Sniffing yaparken.
Efendim?
Sniffing yaparken falan.
Aynen aynen. Bir anda bütün her şey ağdan düşmeye başlıyor böyle. Mesela Bettercap'te adam komut giriyor abi. Çat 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 ağdan düşmeye başlıyor her şey. Sanki böyle deauthentication yapmış gibi ağda hiçbir şeye erişemez hale geliyor bir süre sonra. Kanal değiştiriyor mesela router. Tehdit algılıyor çünkü. Sen araya girmiş olmuyorsun. Dışarıdan ağa müdahale etmiş oluyorsun. O şekilde yaptığın zaman. Ama TX Power ayarlarını yaptığın zaman ağın içinde bir cihaz seni sanki başka bir router'mış gibi görüyor. Sen o ağa dahilmişsin de interneti yaymaya o dağıtımın içinde bir araçmışsın gibi seni görüp bağlantıyı senin üzerinden geçirmekten herhangi bir sıkıntı duymuyor. Şöyle basitçe, bu arada hocam Aircrack-ng'yi biz nasıl kullanacağız diyen varsa aranızda, özellikle Kali Linux tool'larının kendine ait bir internet sitesi var. Organizasyon olarak bunlar çünkü sürekli geliştirme şeyinde olduğu için. Bu arada kullandığınız Linux distrolarının geliştirilmesine siz de katkıda bulunabiliyorsunuz. Linux'un olayı bu zaten.
gelişimine katkı sağlamak üzerine. Aircrack'i nasıl kullanacağım? Bu komutları bilmek istiyorum, öğrenmek istiyorum dersen arkadaşım bak burada kocaman bir site var. Bu size Aircrack-ng'yi nasıl kullanacağınızı anlatıyor gençler. Ben ekstralara girmek istiyorum. Çünkü bunu herkes anlatıyor. Ben şimdi bunu 1000 tane siber güvenlik kursuna gir. Udemy'de orada burada 1000 tane video görürsün bunun anlatımıyla ilgili. Ben şimdi bunu size burada yazıp anlatsam zaman kaybından başka bir şey olmayacak yani bizim için. Öyle olduğunu düşünüyorum. Detay şeyler anlatmak istiyorum şu an. Mesela ben elimdeki adaptörün injection yapıp yapmadığını nasıl anlarım? Soran, sorgulayan arkadaşlarımız, şöyle bir şey var arkadaşlar. En basic test. Bak buraya. Airplay-ng. Bunu yazıyorsunuz. Terminale çatlatıyorsunuz. Root gerekiyormuş bak. Bana diyor ki root olman lazım. Başına sudo yazıyorum. Bak, injection is working. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu injection testiydi. Bunun haricinde bu arada hani dedim ya aircrack-ng kullanmayın. İlla kullanmak istiyorsanız AutoAir diye bir şöyle bir tool yaptım gençler. Tool değil, script yaptım. 5 scriptine. Ben bunu hatta kendi sistemime de koydum. AutoAir diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu AutoAir yazdığım zaman direkt bu bir aircrack-ng otomasyon. Burada belli stepler var. Bunlardan birini seçtiğinizde işte monitör modu başlatıyorsunuz. Monitör modu durduruyorsunuz. Network taraması yapabiliyorsunuz. Handshake almak için monitör moddayken işte karşı tarafa deauthentication atak yapmanızı sağlıyor. Handshake dosya yolunu ve wordlist'in dosya yolunu yazdığınız crack'inde aircrack-ng kullanarak yapıyor bunların hepsini. Yani bunu bir script'e dönüştürüp işlemi hızlandırmak adına gelelim. Bunu da kendime söyleyeyim. Burada anda buraya attım. GitHub sayfamda README kısmında açıklamalarıyla beraber mevcut arkadaşlar. Bununla birlikte wifite kullanın. Yani hani buna script falan yaparız. Her şey çok güzel de wifite kullanın. Her şeyi sizin için o yapsın. Wifite'a bir defa girmeniz yetiyor. Sudo wifite yazıyorsunuz. Enter'a bastığınız anda, ben şimdi basmayayım. Komşuların, momşuların, kendimizin bütün MAC adresleri ıvır zıvır ifşa olur. Wifite şeyini girdikten sonra, komutunu girdikten sonra mesela size söylediğim gibi burada wireless LAN 0'ı gösteriyor. Bunu seçtiğin zaman bunu monitör modu alıyor ve sana ağdaki bütün çevrendeki ağları tek tek listelemeye başlıyor. Hepsini tek tek listelemeye başlıyor. Sen listelemeyi durdurması için artık CTRL-C yaptığında bütün ağların numarası var. O numaralardan birine tıklıyorsun ki genelde deauthentication atak yaptığımız için de deauthentication atak bu arada hiçbir cihaz bağlı olmayan ağlara yapılmaz. <laughs> Aklınızda olsun arkadaşlar. Hani hocam ben deauthentication şey yaptım, atak yaptım ama bana handshake düşmedi. Nasıl olur dediğim zaman bak mesela burada client diye gösteriyor ya. Burada bak mesela bu adamın şeyde test yaptığı ağların içinde 4 cihazın bağlı olduğu, bir cihazın bağlı olduğu ağlar var ve hiç cihaz bağlı olmayan ağlar var. Mesela en üstteki, en yüksek bağlantı gücüne sahip en yakınındaki ağ hiçbir cihaz bağlı değil. Bu ağ mesela şey yapamayız. Deauthentication saldırısı yapamayız. Çünkü ağdan düşürebileceğimiz bir cihaz yok. Yani siz ağdan bir cihaz düşürebileceksiniz ki o cihaz yeniden bağlanmak isteğinde bulunup karşıya paket atacak. Siz de o paketi yakalayacaksınız. Mantık böyle yani. Bunu da unutmayın. İşte ardından CTRL-C'ye basıp buradan bir tane rakam seçiyorsunuz. Karşısında ne varsa. Onu seçtikten sonra bu sırasıyla işte şeyden başlıyor. WPS'ten başlıyor. Pixie Dust'ta. Pixie Dust'tan işte handshake yakalamak için deauthentication atmaya başlıyor. Bunların hepsini de aldığı verileri kendisi bunu nerede çalıştırıyorsan, bu aracı nerede çalıştırıyorsan o dizinde bir dosyanın içinde tutuyor. Ve daha sonra her şey bittikten sonra da artık brute force kısmına geçip kendisi aldığı handshake'i mesela üzerinde tanımlı olan, artık önceden neyi tanımladıysanız ya da şey olarak otomatik olarak bununla kurulduğunda hangi word listler tanımlıysa bu word listlerle kendisi otomatik taramaya başlıyor. Yani aslında buna toplamda işte 1, 2, 3 tane komut giriyorsun. Yani birinde sayıya basıyorsun.
Ya, ne? İkisini de sayıya basıyorsun. Bir tanesini CTRL C'ye basıyorsun. Bu kadar yani. Gerisini hep kendisi yapıyor sana komple. O yüzden bu hem hızlı hem daha opsiyonel hem de işi en seri şekilde yapan araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evil Twin'de nasıl yapacağınızdan çok bunu nasıl anlayabileceğiniz konusunda biraz bilgilendirmek istiyorum. Dediğim gibi ben size bir şeyi 10 defa anlatsam size faydası ne olacak? Değil mi Faruk? Yani 1001.'yi anlatsak biz burada Aircrack'i işte 1001.
Aynen öyle.
defa şey yapsa. Ha, o TX Power'la alakalı şey var mı senin?
Benim script vardı.
Script vardı değil mi senin?
GitHub'da olması lazım.
GitHub'da varsa onun linkini atsana bir.
Onu da Discord'da sallarım.
Buraya atabiliyorsan buraya da, olmazsa sadece Discord'a at. Discord'dan çeksinler. Şimdi ben size bir tane şey göstereceğim. Bu ağda sana saldırı gelsin istemiyorsun. Seni herhangi bir şekilde görüntülemelerini istemiyorsun. Ne yapman lazım?
Ağa bağlandıktan sonra mı?
Evet, evet.
VPN kullanın arkadaşlar.
Aynen. VPN kullanın arkadaşlar. Çok ciddiyim yalnız. Faruk da ciddi. Yani VPN'i bu durumda kullanıyoruz zaten. Yani gizliliğimizin ifşa olmaması için. Yoksa ben bir yere girdim, VPN kullandım, anonim miyim diye şey yapmayın. Anonimlikle alakası yok. Bir anda ağa erişememeye başladınız. Cihazınız ağdan düşüp durmaya başladı. Ne olacak? Tekrar bir daha, çünkü giriş yaptığınız için oraya tekrar bir daha ağda bir sorun mu var diye giriş çık yapmak isteyeceksiniz ve görmediğiniz, bulamadığınız için sizle aynı ismi taşıyan başka bir ağ bulup ona tıklayacaksınız ve karşınıza yukarıdan gelen bir pop-up'la birlikte ona tıkladığınızda böyle bir ekran gelecek. Böyle bir ekran gelirse arkadaşlar buna kesinlikle bağlanmıyoruz. Böyle bir şey görürseniz arkadaşlar o ağdan çıkın. Bekleyin belli bir süre. Normal kendi ağınızda bunu yaşarsanız da aynı şeyi yapın. Kalabalık binalarda böyle meraklı arkadaşlar olabiliyor. Instagram'da attım saldırının birebir uygulamasını. Saldırı esnasında uyarı düşüyor telefona. Bunun karşılığında işte firmware'ı update edeceğiz. Wi-Fi password istiyor. Wi-Fi password'ü girdiğin zaman da yanlış girme şansın yok. Bunu yanlış girdiğin zaman sana bunu atmıyor. Yanlış şifreyi değil, doğru şifreye girmeni bekliyor ve doğru şifreye girene kadar seni şey yapmıyor. Her defasında şifre doğrulamaya geçiyor. Sen şifre girişi yaptığında. Doğru şifreye girdiğinde de seni kendi ağına bağlıyor. Böyle bir sistem kurulmuş. Yine sen kendi ağına bağlanıp normal internetini kullanmaya devam ediyorsun. Bir şeyler katabiliyorsak size ne mutlu bana. Zaman harcıyoruz bir şeyler yapmak için.
uğraşıyoruz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.